İyi günler gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 4. sınıflara yönelik matematik problemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnek diyelim. Örnek. Bir manav kilosu 3 liradan 700 kilo armut kilosu 2 liradan kilosu 2 liradan taşırmışız burayı ya. Gençler kusura bakmayın. 2 liradan 900 kilo yapalım. 900 kilo elma ve kilosu 6 liradan 400 kilo muz aldı. Manavın toptancıya kaç lira vermesi gerekir? Öncelikli olarak her bir meyveye ne kadar verdiğini bulmamız lazım. Ne almıştı? Armut almıştı. Armut.
Armuttan kaç kilo aldı? 700 kilo armut aldı. 700 kilo. Kilosunu kaç liradan aldı? 3 liradan aldı. Ne yapacağız? 700 ile 3'ü çarpacağız. Neden çarpacağız? Bir kilosu 3 liraysa 700 kilosu ne kadar yapar? O mantığı bulmamız lazım. 7 kere 3 21. Yanına da 2 sıfır koyduğumuz zaman olay bitti. 2100 lira armuta verdi. 2100 lira armut. Ondan sonra kilosu 2 liradan 900 kilo elma. Elmaya ne kadar vermiş bakalım. Elma 900 ile kilosu ne kadardı? 2 liraydı. 900 çarpı 2. 2 kere 9 18. 18. Yanına 2 sıfır koyduk. 1800 lira elma. 400 kilo muz. Kilosu 6 liradan. Muza ne kadar vermiş? Muz 400 ile 400 ile kaçı çarpacağız? 6'yı çarpacağız. Çarpı 6, 6 liradan almış. 6 kere 4 24. Yanına 2 sıfır. Şimdi ne yapacağız bunları? Alt alta toplayacağız gençler. Sıfırları indirdik. Sıfırları indirdik. 1 8 daha 9. 9 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var. 1. 1 2 daha 3 3 1 daha 4 4 2 daha 6. 6300 lira manavın toptancıya vermesi gerekiyor gençler. Gençler burada kalın beyninizle ve yüreğinizle. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.